Haber Global ekranlarından merhabalar. Ben Duygu Gecü. Yansımanın bu haftaki konuğu bilim insanı, psikolog, çok değerli bir isim Profesör Doktor Acar Baltaş. Hocam merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam, TÜİK verilerine göre Türkiye'de yalnız yaşayan bireylerin sayısı %71 oranında artmış. Bunun elbette birçok sebebi vardır. Öncelikle buradan başlayalım isterim.
Gene TÜİK verilerinden yola çıkarsak 5.3 milyon insanın tek haneli yerleşimi tercih ettiğini görüyoruz ve bunun 940 bini yaklaşık olarak İstanbul'da. Dolayısıyla neredeyse her 5 kişiden biri İstanbul'da yalnız yaşamayı tercih ediyor gibi bir durum çıkıyor.
Bu çok ciddi bir oran değil mi? Bunlar çok yüksek. Yani son 10 yılda gittikçe insanlar aslında yalnızlaşmayı tercih etmiş.
Veya zorunda kalmış.
Veya evet.
İkisinden biri. Çünkü yaşlılarda yalnızlığın oranının 1/4 oranında olduğu düşünülüyor. Yani %25. Gençlerde ise çeşitli araştırmalara ve çeşitli kriterlere göre %5 ila 15 arasında değişiyor. Yalnızlık hissettiğini veya sık sık yalnızlık hissettiğini söyleyenlerin oranı. İlginç bir şekilde bu sayılar hem Türkiye verilerini yansıtıyor hem de dünya verileriyle de uyumlu. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Gallup'un yaptığı araştırmalara da bu sayıları görüyoruz. Dünyanın en mutsuz insanları da yalnız yemek yiyenler. Gallup sonuçlarına göre her 5 kişiden biri. Bu çok yüksek bir sayı. İlginç bir şekilde bunun en düşük olduğu, yalnızlık duygusunun en düşük olduğu ülke Vietnam.
Peki hocam, yalnızlık mı, yalnız hissetmek mi? Yani bu arasındaki fark ne?
Bir kere araştırmalara, yani bilimsel perspektiften bakalım.
Hı hı.
Çünkü Türk Dil Kurumu yalnızlığı kimsesizlik olarak tanımlıyor.
Evet.
Bilimsel açıdan kabul edilen bir tanım değil bu. Yani yalnızlık Sosyal ilişki ihtiyacının karşılanamadığı durumlarda hissedilen fiziksel acı gibi tanımlanıyor bir kere bilimsel açıdan ve ikiye ayrılıyor. Duygusal yalnızlık, sosyal yalnızlık. Duygusal yalnızlık yakın mahrem ilişkilerden uzak olmak, sosyal yalnızlık ise kişinin dahil olmak istediği sosyal grupların dışında kalması olarak tanımlanıyor.
Kalabalıklar içinde yalnız hissetmek çok fazla duyuyoruz ya, tam olarak bu zannediyorum.
Bunlar önemli ölçüde edebi ve de şairane <laughs> ifadeler.
Evet.
Mutlaka bilimsel geçerliliği var. Ancak araştırmalar da dün kendinizi ne kadar yalnız hissettiniz veya bir önceki güne kıyasla dün kendinizi ne ölçüde yalnız hissettiniz türünde sorular soruyor veya sık sık yalnız hisseder misiniz diye soruluyor.
Gittikçe de yalnız hissediyoruz o zaman, değil mi?
Şimdi duygusal yalnızlık terk edilme ve bağlanma sorunlarıyla ortaya çıkıyor. Sosyal yalnızlık ise yer değiştirme ve iş kaybı sonucunda ortaya çıkıyor. Ve bu sosyal yalnızlık kadınlarda daha çok, duygusal yalnızlık, sosyal yalnızlık ise erkeklerde daha çok. Gençlik döneminde de hayret edilecek kadar çok yalnızlık duygusu yaşayanların sayısının arttığını görüyoruz. Yaşlılarda ise tabii ki bu çok daha yüksek. Duygusal yalnızlık genç yetişkinlerde ve yaşlılarda, sosyal yalnızlık ise orta yaşlılarda daha çok şikayet edilen, dile getirilen bir durum. Çevrim içi ilişkiler, yani halk arasında internet veya online denilen ilişkiler ise duygusal yalnızlığı hafifletmiyor.
Değil mi? Gittikçe daha çok yalnız hissediyor galiba insanlar sosyal medyadaki ilişkilerden.
Şimdi sosyal medyadaki ilişkilerin doğurduğu sorunlardan biri şu. İnsanlar kendilerini tanımadıkları insanlara ne ölçüde kendi gerçek kimliklerinden daha farklı tanıtırlarsa, yani avatarlarıyla, takma isimleriyle, nickname'leriyle veya kendilerini tanımlama biçimleriyle bu fark gerçek kimliklerinden ne kadar uzaksa hissettikleri öz saygı o kadar düşüyor, kaygı ve depresyon eğilimi de artıyor.
Evet hocam. Özellikle mesela sosyal medyada çok fazla filtre kullanılıyor ya da avatar kullanılıyor. Ama aslında kendisiyle hiçbir alakası yok.
İşte ve bu farklar arttıkça kişinin kendine atfettiği değer de azalıyor. Burada tabii sosyopatların kurduğu ilişkileri bunun dışında tutuyorum. Şimdi yalnızlık özellikle yaşlılarda çok ciddi sağlık, sosyal ve ekonomik sorunlar doğurma potansiyelinde. Yaşlılarda özellikle demans riskini %50'ye yakın arttırıyor ve aynı zamanda kalp damar hastalığı riskini de %30 oranında arttırıyor ve erken ölümlere sebep olduğu bildiriliyor. İngiltere'de örneğin genel hekimler, yani aile hekimleri her gün 1 ila 5 arasında ana şikayetin gerçekte yalnızlık olduğu sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda olduklarını söylüyorlar. Büyük bir ihtimalle Türkiye'de de durum buna yakındır. Yalnızlığın obeziteye eş değer sağlık sorunu doğurduğu bildiriliyor. Yani dolayısıyla yalnızlığı böyle edebiyatın ve şiirin romantik boyutundan çıkartıp çok ciddi sağlık, sosyal ve ekonomik sorunlar doğurma potansiyeline sahip bir faktör olarak ele almamız gerekiyor. Ve Gallup'un yaptığı Dünya Mutluluk Araştırması'nda da ve yalnızlığın dün kendinizi yalnız hissettiniz mi boyutunun oradaki 5 temel olumsuz duyguya, öfke gibi, stres gibi duyguya eklenecek yeni bir boyut olacağını görüyoruz 2025 veya 2026 araştırmasında.
Hocam yalnızlık beraberinde hangi duyguları getiriyor bize?
Gallup'un araştırmasına göre, çok yakın araştırması, yalnızlık duygusu hisseden insanlar üzüntü, kaygı, stres, öfke ve hatta fiziksel acı hissediyor. En başta zaten tanımlarken de yalnızlığı bu kavramı kullanmıştık. Sosyal ilişki ihtiyacının karşılanamadığı durumlarda hissedilen fiziksel acı demiştik. Yani insanlar Beyinlerinde fiziksel bir acı hissettikleri zaman yaşadıkları duyguyu vücutlarına yansıtıyorlar.
Aslında tamamen ruhsal bir yalnızlıktan bahsediyoruz şu an, değil mi?
Evet, kalabalık içinde de insan yalnız olabilir.
Evet.
Bir aile içinde de yalnız hissedebilir ama bunların oranları daha az.
Hmm.
Yani bunlar daha çok dün kendimi sık sık yalnız hissettim veya çoğunlukla yalnız hissediyorum. Ne anlama geliyor? Dertleşecek kimsem yok. Çünkü Üsküdar Üniversitesi'nin yaptığı çok geniş bir Türkiye'de yalnızlık araştırması var. Orada da bunlar karşımıza çıkıyor. Dertleşecek bir insan yok. Aynen dünya verilerini doğrulayan sonuçlar var yani. Gençler arasında da var, yaşlılarda yükseliyor. İlginç bir şekilde Türkiye'de en çok yalnız olduğunu beyan edenler Güneydoğu Anadolu'da. Marmara bölgesinde ona kıyasla daha az ama Doğu Anadolu en az yalnız hisseden insanların olduğu yer Üsküdar Üniversitesi'nin 2022'de yaptığı araştırmaya göre.
Aslında tam da kalabalık bir aile kültürünün içinden gelmiyor mu?
Bunu bekleriz. Bunu bekleriz.
Enteresan. Hmm.
Şimdi ilginç olan şu, bir başka araştırma var ki ben bunu çok önemsiyorum. İnsanların sağlığı için ne gerekir? Yani sağlıklı bir hayat için ne istersiniz diye baktığımız zaman temiz hava önemli. Ama bunu ölçeklendirecek olsak o ilişki itibariyle nokta yarım veya nokta bir ölçüsünde ilişki. Korelasyondan söz ediyorum. İki şeyin birlikte olması.
Hı hı. Hı hı.
Mesela hipertansiyon önemli bir sağlık riski gibi gözükür. Nokta 3. Obezite önemli bir sağlık riski gibi gözükür. Nokta 2 nokta. 2, yani 2.2. Fizik egzersiz önemli. Nokta 3. Grip aşısı 3,5. Yakın ilişkiler 6,5. Sosyal bağlar nokta 7. Bu sağlıklı ve uzun yaşayan insanların birkaç tane çok büyük araştırma var. Yani insanları hayat boyu takip ettikleri hem Harvard araştırması var, hem Stanford araştırması var. Bunlar bir grup 11 yaşında alıp ölene kadar takip etmiş. Stanford araştırması, Harvard araştırması 20 yaşında alıp ölene kadar takip etmiş. Ortaya koyduğu bir şey var. Sağlıklı ve uzun yaşayan insanların en önemli özelliği sosyal bağlarını korumaları.
Bu birinci derecede aile halkası, ikinci ve üçüncü derecede bunun çevresinde yer alanlar. Ama bunu dünyadaki değişen koşullarla kıyasladığımız zaman 1937 yılında insanlar zamanlarının %22'sini aileyle, %20'sini arkadaşlarıyla, %10'unu komşularıyla geçiriyorlar. Bu oran 2000 yılında arkadaşlarla %28, iş arkadaşlarıyla 15, aileyle 11. 2024 yılına geldiğimiz zaman %67'si çevrim içi, %14'ü arkadaşlık ve %5'i aile.
Aile.
Şimdi aile ilişkilerinin bu kadar az zaman ayrılması aile ilişkilerine, bu geleceğe dönük çok ciddi sağlık sorunları değil, sosyal sorunlar da getireceğini gösteriyor.
Çok çok yüksek. %5 ne demek?
Ve ilginç olan şey şu, çok büyük ihtimalle aileye ayrılan bu zamanda da insanlar başka bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Ellerindeki telefona veya ekrana bakıyorlar.
Evet, <laughs> çok doğru aslında. Hepimizin yaptığı çok bu şey, çok fazla telefon ekranına bakıyoruz.
Dün Urfa'daydım. Arkamızda restoranda bir aile yemek yiyordu. İki çocukları vardı. Bir yaşındaki çocuğun önünde de telefon vardı. Anne baba da sükunet içinde yemeğini yiyordu. Bu çocuklar ileride ekran bağımlısı olacağını söylemek için bu çocukların yani uzman olmaya gerek yok.
Hocam ama şöyle bir şey de var. Kendim de anne olduğum için söyleyebilirim. Mesela vermiyoruz ama yan taraftaki masada gördüğü için daha çok istiyor. Şimdi bu sefer de daha fazla agresif ve sinirli oluyor çocuk. Ne kadar aza indirirsek o kadar iyidir dönüştürüyoruz. Tamamen aslında yasaklamak değil de buna ne kadar az maruz kalırsa'ya dönüşüyor hocam konu. Ufak bir sizden aslında küçük bir öneri de alabiliriz. Benim gibi olan eminim anneler de vardır.
Yani bir kere eminsiniz, emin olabilirsiniz öyle. Şimdi disiplin tutarlılık demektir. Dolayısıyla siz eğer sert olmadan kararlı, güler yüzlü ve ciddi olursanız kendi kurallarınızı uygularsınız. Aksi takdirde bu bir pandemi.
Şimdi hocam toparlarsak kendimize bu kadar yalnızlığı anlattık ama peki nasıl eğitebiliriz hocam? Hani spor yapmak, insan ilişkilerimizi güçlendirmek dersek ilk 5 maddede nasıl sıralarsınız bunu?
Bir kere en temel faktör arkadaşlık.
Çocuklar sokakta oynardı. Sokakta oynamak ne kazandırır? Bir kere çocuklar kavga eder, barışır, uzlaşır, yardımlaşır, bir şeyi birlikte yapmanın sevincini, mutluluğunu yaşardı. Yatılı okullarda okuyanlar aynı şekilde 3 tane temel özellik kazanır ki bunlar hayat boyu insan ne yaparsa yapsın onu etkiler. Birincisi bir kere şikayet etmek ve mazeret bulmanın sonuç getirmeyeceğini bilirler. İkincisi bir şey istiyorlarsa mücadele etmeleri ve hak etmeleri gerektiğini bilirler. Üçüncüsü de zor bir şeyi tek başına başaramayacaklarını bilirler. Şimdi bu üç özellik ve bunun çevresinde olan işte biraz evvel söylediğim gibi darılma, barışma, müzakere, uzlaşma, bütün bu özellikler hayat boyu insana yardımcı olur ve bu arkadaşlıklar hayat boyu sürer.
Çünkü sağlam bir güç oluşur değil mi hocam orada? Bağ.
Bırak 40 sene sonra bıraktığınız yerden başlayabilirsiniz.
Evet. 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 Dost oluyorlar.
Şimdi bu bağlar kurulmayınca her koyun kendi bacağından asılır yalnızlığıyla bizim kültürümüze yabancı bir duyguyla yetişiyor çocuklar. Çünkü bizim kültürümüz sosyal bağların güçlü olduğu, sosyal normların geçerli olduğu bir kültürdür. Türk kültürü ebrudur. Batı kültürü mozaiktir. Dolayısıyla Ebru kültüründe her şey birbirine geçer ve yumuşak geçişler olur. Sakıncası yok mudur? Tabii ki vardır, dedikodu vardır, çekişme vardır ama kendi içinde çözülür bunlar. Ama Batı kültürü mozaiktir. Her şeyin yerli yeri vardır, sınırları çizilmiştir. Maalesef kendi kültürümüze aykırı bir tarafa doğru sürükleniyoruz. Bu da yalnızlığı arttırıyor ve yalnızlığın doğuracağı sağlık, sosyal ve ekonomik sorunları büyütüyor.
Ağzınıza sağlık. Çok kıymetli, çok değerli bir isminiz. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.
Belki.
Yansımada bu hafta Profesör Doktor Acar Baltaş konuğumuzdu. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.